Şimdi ben iki on bir. Sultan iki elli bir diye yanılmıyorsam iki elli bir.
En son
Şimdi insanların benim yanımda nasıl hissettiğimi anladım gerçekten. Hatta kaç maklube çevirdim. Ben hayatım hayatımda şu ana kadar hiç maklube yapmadım. İşte çay içer misin abi? Çay, çay içmiyorum diyorum. Ya sen şakirt değil misin? Yani şöyle, bu son olaylardan takip ediyorsunuzdur. Hatta ben böyle sohbetlerde falan gittiğim zaman abilere diyorum artık ben de sizden, ben de bir K H K alayım. Ondan sonra tabii Hoca Efendi bir iki adım attım. Şöyle sağa dönüp tekrardan kafasını kaldırıp bana baktı. Arapça bir şeyler söyledi. Ben tabii hiçbir şey anlamadım. Hoca Efendi odasına gittikten sonra ben talebe abilere sordum. Dedim ki ya Hoca Efendi ne demek istedi burada diye. Hoca Efendi şey demiş. Her uzunun üzerinde bir uzun vardır.
Allah Allah.
Ben hala sorarım abilere, ablalara ne demektir bu diye. Şimdi biz nereye gidersek abiler maklube yapmaya başladılar. Dedim abi ben farklı yemekler de yiyorum yani. Yani sadece maklube yapmayın falan.